Şimdi güzel bir haberle devam edeceğiz. Yatağa bağımlı profesör üç yıl sonra yeniden ayağa kalktı. altmış yedi yaşındaki Remzi Duran geçirdiği iki ameliyatın ardından başladığı fizik tedaviyle tekrar yürüyebilmenin sevincini yaşıyor.
Konya'da emekli sanat tarihi profesörü Remzi Duran, yaklaşık üç yıl önce karda ayağının kayması nedeniyle düştükten sonra belinde ve bacağında hissettiği ağrı nedeniyle hastaneye başvurdu. Bel fıtığı teşhisiyle ameliyata alınan Duran, ameliyattan sonra kas dokusunun da azalması nedeniyle yatağa bağımlı hale geldi.
Yani kalkmam, durmam, ayakta durmalarım uzadı.
Duran üç yıl aradan sonra omurilik kanalının darlığı nedeniyle yeniden ameliyata alındı ve fizik tedavi sonrası ilk adımlarını attı.
O yürüteçle yürüyorum. Ayağım üstüne basıp henüz daha yürüyemiyorum ama e, yürüme şeyim arttı. Kaslarım güçlendi. Yani şimdi de şey, şey e, beni e, bu iki kollu koltuk altına giren onunla da işte böyle yürütüyorlar. Kaslarım epey kuvvetlendi ama daha eksiği var. O yüzden haftada iki gün yine buraya işte bugün olduğu gibi fizik fizik tedaviye devam ediyorum. İnşallah iyi olacağım diye inanıyorum.
Yatağa bağımlı olan Duran'a elli gündür fizik tedavi uyguladıklarını dile getiren fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Osman Tüfekçi ise hastanın fizik tedaviyle zaman içinde desteksiz yürümeye başlayabileceğini ifade etti.
Ameliyattan sonra rahattık ama ameliyattan belli bir süre sonra ameliyat bölgesinde enfeksiyon ortaya çıktı. Bu enfeksiyona bağlı tabii yürümeyi kaybettik. Konuşmayı kaybettik. O kadar çok kötü duruma düştük. kırk derece ateş, C R P değerleri inanılmaz yüksek. Yoğun bakım alınacak dereceye geldi. Şu onlar halloldu, halledildi. Bunlar yapıldıktan sonra işte tekrar bir ameliyat olmak zorunda kaldık. Ameliyat yerine tekrar bir kanama ve enfeksiyon oldu. Onları biz burada hallettikten sonra rehabilitasyon programımıza başladık. Rehabilitasyon programı yatarak ve ayaktan bölüm olarak yaptık. Hem koltuk değneğiyle hem yürüteçle yürütmeye çalışıyoruz artık.
Sen de yürütecimiz bu, böyle bir yürütecim var.